Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Furkan Happy Wheels oynuyor. Bölüm dörde hoş geldiniz. <laughs> Biraz hastayım. Hemen Browse Levels diyelim, başlayalım. Hmm. Hep ratingden oynuyordum. Bu sefer değişiklik olsun. Yenilerden oynayalım. Evet. Bu ne lan? Tut. Bu ne? Bu ne lan? Aha bir şey yok. Aa düşüyoruz lan. Evet arkadaşlar. Ee, bu ne? Go fast. Face my shower. İleri valla. Oo, oo, oo. Bakalım. Alttakini deneyelim bir de. Hı, kırdık. Fast. Yok, buraya girmeyelim. Orada da mine var. Daha hani yerdekileri de kıramıyorum. Ha, ha. Burada. Pogo jump. Yani. Pogo deneyişleri yapmıştık. İkinci bölüm galiba. Biraz daha yapalım. Uf, kafa kafatası gidiyor daha. <laughs> Gitmiş bile zaten. İçine girmiş. Kafatası şu anda ha. Barrel Heart. Hurt mu? Bu mu lan Hurt? Expert ne lan? Ezogelin çorbası. PewDiePie. Ne alaka lan PewDiePie'ler? Biz Pogo'yuz, PewDiePie.
Vay. Pogo. Pogo diyor, pogo oluruz. Pogo. Climb the stop. Al işte kafa tası çıktı. Kafatası çıktı lan. Uf. Aa. Bu ne lan? Kaç tane adam var burada? Hepsi birbirine ay. Şer ins Evet evet. Bu muydu lan? Exit to menu. Level one. Aha, level biri geçtik. Aha da. Ha, oh, shit, no, no, no. Astroloji. Üf, zormuş bu ya. Lan. Allahsız. Lan şerefsiz git patla. Lan üstüme geliyor. Uf, şerefsiz ya. Ne şerefsiz bir şeymiş. Ay kafamda patlayacak illa değil mi? İnsafsız aylanmaz. Ha uçtuk. Koş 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 koş. Ay, hayır. Uf koş. O, kıçımıza kıçımıza batırıyorlar. Ay uy uf. Çık ya. Ee, ben bir videoyu durduracağım. Çünkü ses kayması olmasın diye. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle iki üç bölümde bir değiştirme şey yapacağım. Çalışacağım. Bu ne lan, parayı alsana geri zekalı. Bu ne lan? Pogo yapsak geçebiliriz belki. Aa, düştük aşağı. Evet arkadaşlar. Yine bir durdurmam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. Ben yaptım bunu. <laughs> Zar zor yapsam da. Bunu boş verin, çok uğraştırdı beni. İyi ki durdurmuşum videoyu. Aslında uğraşmazdım videodayken. Ama gerçekten merak ettim. Oha! Nereye attı geri zekalı? Geri zekalı. Geri zekalı. Headshot'ına gidiyor. Ha? Amanin. Nereye atıyorlar? Uuu. <laughs> <laughs> Güzel olmuş. Stadyum. He, bugün bir de Pazar günü beş Mayıs. Evet. beş Mayıs Pazar günü Hıdrellez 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 neyse artık. İşte ondan var. Çok ses gelebilir. Ses gelebilir yani. Dışarıdan. Ee, bir de e, Galatasaray'ın maçı var. Yani tüm Türkler onu tutması lazım yani. Maşallah on metre yapmışlar. En sonunda indik yani. Tövbe tövbe. Dead drop. Az önce buna mı indik lan? Aa, aa, hayır. Hayır. Götümüze götümüze saplıyorlar. Hayır. Hayır. Çık. Fun run. Eğlenceli hız mı? Eğlenceli eğlenceli, eğlenceli ilerleyiş. Bu ne kasmadır? Ne kadar da kasıyor öyle. Lan bir çık ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Oldest desek. En en eskilerden mi baksam acaba? Hmm, ah, Facebook. Evet. Sıçtık müzaver. Evet, durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar oldu. Aa, olmamış. Tamam tamam. Devam ediyoruz. Hiçbir şey demedim ben az önce. Neon Pogo Play. Acaba ne koysam? Videonun adına acaba ne koysam? Mı koysam acaba? Mı acaba mı koysam? Ah, ut, uf, uç, uy. Valla, Wicca, señorita. Lan, en son zıplasaydım var ya. Bakın. Geçsin geçtik. Bunu da geçtik. Ah, Android Gonzo. Şuradan şat şuka şa, ha, ha. Lan. Evet.
Lan. Geriye dönecektik ha. Evet, bunu da geçtik. Oh. Maşallah. Adam yerin içine girdi resmen. Ne resmeni, gerçekten girdi adam. Aşağı in. Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Yerin içinde kalan Pogo. Bulduk adamın ismi, oyunun ismini. Lan. Ya ben yapacağız. Little Temple. Evet ya ya düşüyor. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha, o tepeyi tutmaya çalışacağız. Galiba. Lan tutamadık Allah'ım. Tutarsın. Tutarsın. Oha, sarı gelmedi bu sefer. Lan gelsene gerizek. Uf, tutar. Lan. İnsan bir kıpırdar. Gerizekalı. Lan. Yes. Double. Apardezo. Buradan nasıl geçme? Düşünüyorum. Changer. Sen gel bakayım, sen geçersin. Bu adam için kurmuşlar o. Oha, hayvan gibi bir şey lan bunlar. Uy, uf, um, um. Çum, cuk, muk. Oha lan. Hayvan gibi ses çıkarıyorlar. Ay, u, u. Ee, ses kayması. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. Exit to menu diyelim. F on bir. Teammate hay rating açılmazsa kapatacağım ha. Ha, kill your boss yok, istemez. Hard diyelim. Neymiş hard bakalım. O her şey hard zaten. O i u uf uf cu kafama gözüme ay ay. Good of Happy Wheels diyor. Mutlu parmaklar falan. Easy kolay, medium kolay, hard kolay, pro kolay, Happy Wheels kolay, o kolay, no comment diyor kolay.
Ne diyorum ben? Evet arkadaşlar. As. Ha, şunu kapat. Oh be. Ses gelmez şimdi, süper olur. Ha, easy, medium, hard, really hard, pro, good, Happy Wheels. Oh, no comment. Oba. Cıks. Mutlaka kapak. Neyse, exit to menu diyelim. Aa, son oyunumuz olsun. Ça. Bu ne? Bu kadar yetiyor diyeceğim. Hadi işiyorum. Tut lan, tut. Hah. Bırakma. Gol yazmış. Vada ve umur süper jump. Bu ne lan? Five falan. Do me sorry, o kadar okuyamadım. Filezo yazmış. Big finish. Ne diyor lan bu? Ah, uf. Lan. Beynim koptu. Adamın beyni de yoktu yazık. <laughs> Falan. Evet arkadaşlar. E, bu da Happy Wheels'ın dördüncü videosu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çıkız.